Arkadaşlar burada bir aile oturuyor. Babaları cezaevinde. Ee, iki tane çocuğuyla bir hanımefendi oturuyor. Şimdi içeriği göstereceğim zaten size. Şöyle çatısı akan bir evde oturuyorlar. Birazdan içeriği göstereceğim. Çocuğu çekmeyeceğiz. Çocuğu çekme.
Ben de çekeceğim.
Bebeği de çekme. Bebeğin yüzünü çevirsene. Yasak.
Biz, biz, ben bize mi çekecek abla?
Şöyle hepsini çekeceğim. Evet, senin konu. O günkü videom kaybolmuş. Çekmiyorsun değil mi?
Ama beni çekmesin abla ya. O annem sen şunu al sen.
Tamam. Tamam.
Ben çocuklar göstereyim.
Hayır, seni şöyle arkasını çevir, çek. Sadece konuşturmayacağım. Sadece arkamız var bir tane.
Komşular getirdi yemeği şimdi.
Soframız böyle. Komşular getirmiş. Gördün mü? Küçücük bir bebeğimiz var. Tosuncuğumuz var burada. Ama
Yüzünü çekme.
Heh. Annemiz var, yardımcı oluyor işte. Ecif, gördün değil mi? Oralar. Ee, bu ailenin e, eşi cezaevinde.
Oğlanlarım cezaevinde.
Oğlanlar cezaevinde.
Kocası ayrıldı kocası.
İki çocuktan e, iki çocuk var işte kendi kendine.
Amcasının oğlu gelip gidiyor işte.
Evet. Eş, dost, çevre yardımcı olmaya çalışıyor.
Dayımın oğlu gelip gidiyor.
Tamam.
Sopanın üstünün kabağı bile yok.
Evet.
Yok vallahi.
Tamam.
İş çıkıyor işte çıkıyor.
Bir eve geldik yine. Çok zor durumda bir aile.
Gel. Gel oturup çekme. Burası bir oda. Bir tavanları göster şu perdeyi. Bak gel, bir de burası var. Bak. Gördün mü tavanları?
Evet abla, gördüm abla.
Gel.
Her taraf su almış.
Gel. Burası mutfağımız. Gel Recep. Dolabı bile yok. İşte böyle. Böyle şöyle, şöyle. Tavana bak. Tavana gösterir misin?
Çektim.
Abla ver şuraya bak sen.
Tamam.